Gel Maya, gel seveyim seni tatlım.
Çevir şeyini başlığını.
Oy.
Hayır, şey, yanından fışkırtmıyor mu?
Maya.
Ha.
Çok tatlısın.
Tamam.
Ay, ay, seni seveyim karnını seveyim.
Tamam. Kapattım ha.
Ay ne kadar tatlısın ya. Ay, hey nereye gidiyorsun? Maya. Oynayalım mı seninle? Hey Maya. Seni kucağıma almayı gerçekten çok isterdim bu arada ama ne yazık ki görünüşe göre aşı olmuşsun. Dışarıda çıkamazsın. Çok rüzgarlı yani. Ben bile çıkamadım yani dayanamadım dışarıda. Yani çok düşüyordum.
Turkcell bize gigabyte gönderdi ve şimdi Turkcell 30 yaşında.
Arkadaşlar bu arada bir köpeğiniz var ya. Yani arkadaşlar konuşamadım doğru düzgün. Arkadaşlar bu arada bir köpeğiniz var mı? Ve cinsi nasıl? Ve hiç köpek beslediniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Oy. Evet Mayacığım, hadi oynayalım mı beraber? Hadi gel. Hadi gel. Maya. Maya. Hey.
Size tek bir şey söylüyorum.
Gel. Hadi gel Maya. Mayış gel. Gel Maya. Gel seveyim seni tatlım.
Maya. Woohoo, buradayım. Maya? Maya. Gel. Gel seveyim seni. Gel seveyim seni. Gel, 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 gel. Hey. Nereye gidiyorsun? Seni gidi yaramaz. Seni yaramaz köpüş. Bugün de bu kadar olsun. Hoşça kalın.